Ne yapalım hocam?
Tamam.
Okuyabilirsiniz.
Bir de okuyalım, okuyalım.
Bir En azından böyle bir dörtlük okursanız.
Şöyle diyeyim. Dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastam vardır umutsuz, belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak, memesinin altında bir sancı, bir hayın bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastam vardı umutsuz, hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri, iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda. Dağlarının, dağlarının ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurdun, karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçi oğlum bir kömür işçisidir. Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Mal haraç mezattır. Can pazar pazar. Kırmızı, ak ve esmer. Yumuşak ve sert buğdaları yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz nafaka uğruna halden düşmüş tepkil gezer. Dağlarının, dağlarının ardı nasıl anlatsam, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak, vay kurban, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik sen cehennem olsan da bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka, budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir, kusursuz imandır, korkunç, sabırlı, ipin kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını buyurur kitabınca. Gün ola devran döne, umut yetişe, dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak tanesi bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız, sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uyanmasın da bu yürek ne güne vurur. Kaçak damarlarından karanlık, kaçar bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan hem de mutlulukla sunar. Beynimizin ışığında yeraltı, Her mevsim daha genç, daha verimli, sunar pırıl pırıl sebil. Ömrünün en güzel aşk hasadını, elimizin hünerinde yeryüzü, dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire 10, bire 100'le akşama gebe, şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazılıdır. Ol sevda böyledir çünkü.
Tebrikler.
Kusura bakmayın
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
biraz şey oldu, hazırlıksız oldu da.
Yok yok, ağzınıza sağlık. Çok güzel oldu.
Kısmet olursa 2 Haziran bu cumartesi günü Ahmet Arif'in biliyorsunuz artık buna şey diyelim, ben geçen günde ilgimi çekti, 1991'de vefat etti. 21. ölüm yıl dönümü Ahmet Arif'in. Tabii Diyarbakır'ın plakası da 21. Herhalde bizim için biraz daha anlam ifade ediyor.
Ha, daha manidar olacak.
Cumartesi günü saat 18'de burada onun hatırasını yaşatmak için 4 şair arkadaşla, yazar arkadaşla keman eşliğinde, tabii bu biraz da biliyorsunuz keman eşliğinde müzikle anısını, en azından şiirlerini yaşatmaya çalışacağız. Kendi adına kurulan bu evde. Tabii biliyorsunuz Ahmet Arif'in şiirlerini dinlemişsinizdir. Biz daha küçük yaşlardayken şey yapıyorduk. Kendine has bir söyleşi var, kendine has bir müziği var.
Kesinlikle.
Hatta zaman zaman bu şiirlerin cezaevindeyken Ahmet Arif'e olmadığı ile ilgili birçok iftiranın da atıldığını biliyoruz.
Tarzı var.
Belki duymuşsunuzdur. Ama özellikle şiirleri okuyuşu, yüreğinden akan o mısraların olduğunu ne yapıyor? Bize ispat ediyor. Daha fazla zamanınızı almayalım.
Hocam ağzınıza sağlık, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten zamanımız az olduğu için.
Tanıştığımıza memnun olduk.
İsminizi
Saat yaklaşık olarak
Benim adım Atilla Can. Kartımı verebilirim.
Atilla Can.
11'i 10 geçiyor.
Şiir kitaplarım var, roman var, yeni çalışmalarımız da var.
11.40'da. Yarım saat sonra otobüsün indiğimiz yerde olacağız.
Tabii buyurun.
Teşekkürler.
Lütfen geç kalmayın. Gördünüz otobüsün bekleyebileceği bir alan değil.
Evet.
11.40'da orada olmayan olursa biz yolumuza devam edeceğiz.
Nasıl?
Onlar Diyarbakır'da kalmak istiyor.
Aslında söyleyecek çok şey vardı da arkadaş kısa kesmemizi söyledi.
Zamanımız ne?
Ahmet Arif'le ilgili belki bilinmeyen, belki yazılmayan, okunmayan cezaevi
Hayır hayır, yemek olayı dediğim gibi büyük ihtimalle sen
Lavabo, tuvalet var mı buralarda?
hayatıyla ilgili. Efendim laborda var, anahtar şeyde.
Tamam, bakabilirler.